Merhaba, bugünkü konumuz duygular. Öncelikle duygu nedir, oradan başlayalım. Duygu, bizim kendimizle ve çevremizle irtibatımızı sağlayan, yaşadığımız dünya ile ilişkimizi kuvvetlendiren bir dildir aslında. Etrafımızı algılıyoruz ve çevremizde olan olmayan uyaranlarla ilgili bazı tepkiler veriyoruz. Davranışa dönüştürebileceğimiz birer sinyal, birer mesaj oluyor duygular bizim için. O anki veya genel olan bir ihtiyacımızı anlamlandırmamızı sağlıyorlar. Kendi hayatımızda nerede duruyoruz veya durduğumuz yer bize iyi geliyor mu? Bunlarla ilgili bilgi verip rehberlik yapıyorlar aslında. Duygularımızı fark ettikçe büyür ve gelişiriz. Örneğin üzülmüşsem hayatımda bir şeyler eksik demektir veya kızmışsam, öfkelenmişsem bir şeyler tarafından engellenmiş olabilirim. Ya da endişeleniyorsam hayatımdaki herhangi bir şeye karşı kontrolü sağlayamıyorum demektir. Ya da mutluluk hayatımdaki olan şeyler bana iyi geliyor demektir. Yani duygularımıza sırt dönünce kendimize yabancılaşmış oluyoruz aslında. Duyguları küçük çocuklar gibi düşünürsek, bir markete ya da bir yere gittiğimiz zaman eteklerimizden çekiştiren, işte sürekli bağırıp çağıran, işte çikolata istiyorum, onu istiyorum diyen çocuklar gibi düşünebiliriz. Ne zaman ki onları fark eder, ihtiyaçlarını anlarız, o zaman duygu mesajını yerine getirmiş olur. Yani duygu, öfke patlamaları, tıkanıklık gibi durumlara sebebiyet vermeden mesajını vermiş ve görevini tamamlamış olarak geri gider. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.